Taksim Meydanı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden 15 Aralık 2017. Hava sıcaklığı mevsim normallerinin 4 ila 6 derece üzerinde. Peki ben ne mi yapıyorum? Dolmuş bekliyorum. Bugün öğrencilik hayatımın fiilen son günü. Son dersim olan yeni medya teorileri dersine daha fazla geç kalmamak için sarı dolmuş bekliyorum. Uber'e karşıyız, karşıyım. Ne şoför var ne de yolcular.
Beni okuluma götürün adoslar.
Evet, karşınızda Yeditepe Üniversitesi. Bilerek uzattığım, okumaya doyamadığım, fazladan 30'a yakın kredili ders aldığım okuluma veda bu sesi kondurmaya geldim. Herkesin hayatta en az bir kere görmesi gereken bu yeri başka yerde göremeyeceğiniz açılarla sizler için çekiyorum. Evet, son derse giriyorum, giriyorum, yürüyorum, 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 giriyorum, gir.
Abi oyunculuk yeteneği yok bunun, baştan al baştan.
Dim. Çıkmış bulunmaktayım. Yeni medya teorileri dersini artık tamamladım. Artık kendimi bir yeni medyada mezun işsiz gibi hissedebileceğim. Dolar da zaten 3.87'den 3.88 olmuş. Yani ne yapayım? Okulda en iyisi böyle dolaşayım ben ya. Belki tanıdık birileri çıkar, 2-3 goy goy yaparım. Aa, Arif! Sen misin o?
What?
Arif!
Ben camiye gidiyordum, tamam mı? Hayırdır?
Arif, Arif, Arif. Çok sevdiğim bir arkadaş. İçimden bir ses günümü onunla geçireceğimi söylüyor. Onu bulmuşsam bendeniz dış ses, iç sese ihtiyaç yok artık. Allah enerjisini daim kılsın.
İmam beni çağırıyor ya, izin verirsen. Müzik dedin, ilahi de dinliyordum tam. Takar mısın sen de bak. Bir tek sen gelmedin diyor.
Budizmle falan ilgileniyordun sen.
E o bitti. Her şeyin bir devri var. Mesela 2 yıl önce de Hristiyanlıkla ilgileniyordum. Ondan önce Yahudiydim. Şimdi Müslüman olmaya karar verdim.
Müslüman.
Allah'ın 99 ismini ezberliyorum şu anda.
Kaçıncıdasın şu an?
Bir.
Hangisi o? Allah.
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 Ha.
Aynen. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben son dersimin...
Bu ne?
Kanka ben YouTube kanalı falan açtım da yani herkes vlog çekiyor.
Ha.
Bir de kanka bilmiyorum, iyi, benden iyi duruyorum valla.
Yakışıklı mıyım? Yok değilim. Işık yok, ışık.
Abi ben Altın Kelebek ödüllerinde Enes Batur ödül aldı ya mesela.
Hı.
YouTuber olmaya karar verdim ve o yüzden böyle vlog çekiyorlar şimdi. Açtım, iyi oldu.
Vlog'da ne oluyor şimdi tam olarak anlamadım ben.
Kanka bak şimdi vlogda bir şeyler çekiyorum sürekli.
3 takipçim var amına.
Yani aslında şu an eve dönmeyi düşünüyordum ama bilmiyorum, senin işin var mı?
Benim ya aslında şey gideceğim ben Kuzguncuk'a. Gelmek istersen.
Kuzguncuk, Üsküdar Kuzguncuk.
Aynen ama camiden sonra 2 dakika beklersen imam hala şu anda beni çağırıyor.
Hatta beraber
Şimdi şey gidiyoruz kardeş. <laughs> Klip çekeceğim ben. Böyle Mahmut Çınar diye bir abi var.
Mahmut Çınar klip.
Aynen. Klip ben de duymadım.
Duymadım onu ama
İşe gidince tanışacağız. Onun klibi, oyun bir tane albüm yapmış. Ona klip çekiyoruz. Kuzguncuk'ta gelmek istersen gel yani orayı da çekersin. Yeşil ekranda falan çekeceğiz böyle.
Kuzguncuk.
Güzel bir şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Olur, olur.
Gel yani. Orada da böyle bir vlog çekebilirsin. Çınar.
Klip çekimine bir gidelim.
Gidelim abi.
Set ortamını görelim. Oyuncu arkadaşlar varsa. Nerede bu arada? Kuzguncuk.
Kuzguncuk'ta, Kuzguncuk Sanat Tiyatrosu'nda.
Kuzguncuk'a gideceğiz. Kuzguncuk'ta görüşmek üzere o zaman. Hop, hoşçakalın. Doğayı kokluyorum. Gözlerim kapalı.
Burası birazcık eski kültürümüzü koruyabildiğimiz bir yer. En azından mahalle kültürünün gerçekten üst seviyede olduğu bir yer. Burada kafanı çok rahat dinleyebilirsin. Yani bu kaostan biraz uzaktasın. Yani Üsküdar'ın kaosundan ve o çilelerinden birazcık kaçıyoruz ve burası gerçekten Üsküdar'a yaklaşık 5 dakika, yürüyerek bile 15 dakikaya ulaşabileceğiniz bir yer. Mesela burada öyle bir yer ki burası sanki İtalya'da ya da böyle Avrupa'nın herhangi bir mahallesinde yürüyormuşsunuz hissine kapılabilirsiniz. Yani şöyle ki burada her yerde 3 dükkandan bir tanesi sergi salonu, 3 dükkandan bir tanesi fotoğraf sergisi görebilirsiniz. Eğer kitap okumak isterseniz burada kitap evleri de var. Kahvenizi alıp sessiz bir ortamda kitap da okuyabilirsiniz. Çok da güzel yemekler diyebilirsiniz. Hem dünya mutfağından tutun Türk mutfağına.
Burası tarihi Kuzguncuk fırını. Dünyada sadece Kastamonu'da yetişiyor.
Aynen.
Dünyada genetiği korunmuş bir iki buğdaydan bir tanesi yerli tohum, ilaçsız tarım. Yiyebileceğiniz en organik, en doğal, en sağlıklı ekmeklerden bir tanesi.
Aynen.
Özellikleri neler? Hücreleri yeniliyor, kandaki yağ oranını düşürüyor. Bağırsaklarda kalıntı bırakmadığı için kolon kanserini önlüyor.
Hı hı.
Hücreleri yenilediği için yaşlanmayı geciktiriyor.
Bununla beraber biz bu ekmeği İstanbul'da orijinal yapan 1-2 fırından bir tanesiyiz.
Aynen.
Hatta Türkiye'de biz bunu nasıl sağlıyoruz bunun frekansını? Gidiyoruz tarladan kendimiz alıyoruz. Değirmende öğütüyoruz. Başında bekliyoruz ki herhangi bir karışım olmasın diye.
Hı hı.
Çünkü bizde ileri derecede çölyak rahatsız olan arkadaşlar var. İçinde bir karışım olmaması için başında bekliyoruz. Biz mesela bunu öğütürken değirmende diğer öğüten arkadaş geliyor diyor ki hadi diyor öbür buğdayı da getir diyor. Biz de diyoruz başka bir buğday yok. Arkadaşlar için bir ekmek yapıyorlar ama ekmeğin üstünde tarih var.
Evet.
Bunu kötülemek amaçlı söylemiyorum.
Evet. Hı hı.
Bu ekmek dışarıda 2 gün kalamaz. Nasıl kalır? Katkıyla kalır. Ve Türkiye'nin her yerine bunu kargalıyoruz. Hatta Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a gönderiyoruz.
<laughs> İnsanlığa hizmet yani.
Bak ben sana buğdayını da göstereyim bunu.
Göster abi.
Bak bu da siyez buğdayı. Bu da siyez buğdayı.
Hmm.
Yakın zaman içerisinde civciv kendine itibaren bu buğdayla beslenen tavuğun yumurtasını da satacağız. Bu buğday da kanser hastalarına da çok iyi geliyormuş. Bak bu buğday. Bunu kaynatıyorlar mı, haşlıyorlar mı, nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama nereden alınır? Bizden alınır. Nereden alınması gerekir? Biz tarladan çıktığı andan itibaren, yani bu buğday tarladan çıkıyor. Çıktığı andan itibaren benim kontrolümde, bizim kontrolümüzde.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Ve ev yemeklerine kadar burada her şeyi bulabilirsiniz ki birazdan da gideceğimiz Kuzguncuk Sanat Tiyatrosu da mesela buranın güzel yerlerinden biri ve akşamları Avrupa'da gibi işte tiyatronuzu izleyebileceğiniz, stand-up gösterileri, konserler dinleyebileceğiniz ender mekanlardan birisi ve burada birçok tasarımcı, müzisyen, yönetmen ya da yani aklınıza ne gelebilirse yaratıcı fikirler konusunda kendini üretime adayan, bu tip konularda üretime adayan insanları Kuzguncuk'ta bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani demem o ki İstanbul'daysanız ve en azından birazcık gürültüden kaçmak istiyorsanız Kuzguncuk'a gelip Bostan'da çayınızı kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Sevgilinizi alıp buraya gelebilirsiniz, ailenizle buraya gelebilirsiniz.
Lüks bir ihtiyaç değil sanat.
Evet.
O işte yemek yemek, uyumak, sevişmek, dinlenmek gibi ve insanlar böyle psikolojileri bozulduğunda canları hemen böyle alışverişe gidilir ya böyle kuaförler bilmem ne.
Evet.
Onun yerine başka bir şey, bir eğitim.
Aynen.
Burada çok yaşadım bu arada. Mesela işte telefon gelirdi, işte eşiyle evlilik yıl dönümleri, eşime klarnet kursu hediye etmek istiyor. Aa, dünyanın en güzel hediyesi.
Aa.
Ya da işte kızımın doğum günü ona tiyatro kursu falan.
Wow.
Muhteşem ama çok az tabii bunu böyle yılda 2 kere. Gerçi yine bence iyiyim yani. Yılda 2 kere böyle telefonlar alıyorum yani.
Muazzam bir şey yani.
Bence böyle bakmak lazım.
Tabii canım.
Böyle sanat çok uzakta, orada aman gerek yok ya da çok pahalı. Hayır değil.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten değil.
Kesinlikle haklısınız. Wow.
Orada bir kavram, onların yerlerini biraz değiştirmek lazım.
Wow, teşekkür ederim.
Efsaneydi.
Efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak. Gel.
Gözlerinde buluşup ellerine dokun.
Sonunda artık klip çekimine geldik. Aslan parçası.